Bir ateş yakın!
Merry. Merry.
Bana kalırsa Shire'dan ayrılmakla büyük hata ettik Pippin.
O sesi çıkartan ne?
Ağaçlar.
Ne?
Yaşlı ormanı hatırladın mı? Erdiyar hududundaki. Millet suda ağaçların büyümesine ve canlanmasına neden olan bir şey olduğunu söylerdi.
Canlanmak mı?
Birbirine fısıldayan, konuşan, kıpırdayan ağaçlar.
Çok acıktım. Tam 3 gündür kurtlu ekmekten başka bir şey yemedim.
Ya, neden et yiyemiyoruz? Şunlara bak. Tazecikler.
Hayır, onlar yemeklik değil.
Peki ya bacakları? Onlara ihtiyaçları yok. Pek lezzetli gibiler.
Geri çekil pislik!